Sevgili öğrenciler, Ev Akademisi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 10. sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi 2. ünite konularından birisi olan Genç bir davetçi Erkam bin Ebi'l-Erkam radıyallahu anh konusunu işleyeceğiz. Sevgili öğrenciler, bu dersimizde neler öğreneceğiz? 1. Erkam bin Ebi'l-Erkam radıyallahu anh hakkında kısa bilgiler. 2. Hazreti Erkam'ın radıyallahu anh evinin konumu. 3. Hazreti Erkam'ın radıyallahu anh evinin İslam davetindeki rolü. 4. Hazreti Erkam'ın radıyallahu anh evini vasiyet etmesi. Birinci başlığımız Erkam bin Ebi'l-Erkam radıyallahu anh hakkında kısa bilgiler. Genç sahabilerden öne çıkanlardan biri de Erkam bin Ebil Erkam'dır radıyallahu anh. Miladi 594 yılında doğan Erkam radıyallahu anh, Mekke'nin nüfuzlu ve zengin ailelerinden Beni Mahzum kabilesindendir. İslam'ı ilk kabul edenlerdendir. Mekke'de 17 yaşındayken Müslüman olmuştur. Medine'ye ilk hicret edenler arasında yer alan Erkam radıyallahu anh ile Ebu Talha el-Ensari radıyallahu anh arasında kardeşlik bağı yani muahat kurulmuş ve burada kendisine bir ev verilmiştir. Bedir, Uhud, Hendek gibi savaşların hepsine katılmış, okuma yazma bildiği için Hz. Peygamber'e sallallahu aleyhi ve sellem vahiy katipliği yapmıştır. Erkam radıyallahu anh Medine'de 80 küsur yaşında vefat etmiş ve cenaze namazını vasiyeti üzerine Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu anh kıldırmıştır. İkinci başlığımız Hazreti Erkam'ın radıyallahu anh evinin konumu. Erkam bin Ebi'l-Erkam radıyallahu anh hayatı boyunca İslam dinine büyük hizmet ve katkılarda bulunmuştur. Ancak Erkam radıyallahu anh denilince akla ilk gelen İslam daveti için açtığı evidir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem İslam tarihinde Darül Erkam yani Erkam'ın evi diye anılacak bu evi tebliğ faaliyeti için çok elverişli bularak merkez haline getirmiştir. Arkadaşlar, Arapça dar ev demek, Darül Erkam ise Erkam'ın evi manasına gelmektedir. Hazreti Erkam'ın evi Kabe'nin batısında Safa Tepesi'nin yanında hacıların hac görevini yapmak için gelip geçtikleri en işlek bir yerdeydi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem peygamberliğin ilk dönemlerinde insanları İslam'a bu evde davet etmiş, onlara ibadetleri burada öğretmiştir. Müslümanlar müşriklerin şerrinden korunmak için de bu evde gizlenmişlerdir. Çünkü bu ev kalabalık bir cadde üzerinde ve güvenliydi. Girip çıkanlar belli olmuyordu. Diğer taraftan evin geniş bir salonunun olması da İslam'ın anlatılması için gayet uygun idi.
Üçüncü başlığımız Hazreti Erkam'ın radıyallahu anh evinin İslam davetindeki rolü. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu evde bir taraftan Müslümanlara dini bilgiler öğretmiş, diğer taraftan da İslam'a çağrı vazifesini yapmıştır. Bu sayede pek çok kişi Müslüman olmuştur. Hazreti Ömer radıyallahu anh da bu evde İslam'la şereflenmiştir. Dolayısıyla Erkam bin Ebil Erkam radıyallahu anh İslam davetinin ilk yıllarında dışarıdan gelen kimseler ile Mekkeli Müslümanlara İslam'ın anlatılması için bütün tehlikeleri göze alıp evini açması gibi çok önemli bir görev üstlendi. O dönemde Mekkeli müşriklerin ilk Müslümanlara uyguladıkları baskı ve işkence göz önünde bulundurulduğunda Hazreti Erkam'ın evini Hazreti Peygamber'in hizmetine sunmuş olmasının önemi daha kolay anlaşılacaktır. İslam'a davet özelliğinden ötürü Hazreti Erkam'ın evine Darül İslam, Beytül İslam gibi isimler verilmiştir. Bu hizmetinden dolayı Hazreti Erkam radıyallahu anh ve evi Müslümanlarca hep saygı ile anılmıştır. Darül Erkam, Müslümanlar 40 kişi oluncaya kadar tam bir sığınak olmuştu. Kur'an-ı Kerim'deki "Şimdi sen emrolunduğunu açıkça tebliğ et, müşriklerden yüz çevir" ayetiyle Müslümanlar için gizli davet dönemi bitip açıktan tebliğ dönemi başlamıştır. Hicr suresi 94. ayet. Bu ayetten sonra Müslümanlar Erkam'ın evinden ayrılarak hicrete kadar Mekke'de İslam'ı yaymaya çalışmışlardır. Dördüncü başlığımız Hazreti Erkam'ın radıyallahu anh evini vasiyet etmesi. Hazreti Erkam radıyallahu anh İslam tarihinde büyük önemi olan bu evi hiç satılmamak ve mirasçı olunmamak şartıyla oğluna bıraktı. Evin ayrıca bir vakfiyesi de vardır. Bu vakfiyede şöyle yazılıdır. Bu Erkam'ın Safa'dan az ileride bulunan evi hakkında verdiği sözü ve vasiyetidir. Arsası Harem-i Şerif'ten sayıldığından bu evde vakfedilmiştir. Satılmaz ve mirasçı olunmaz. Buna Hişam bin As ve azatlı kölesi filan şahittir. Bu, İslam tarihinde yapılan ilk vakıf olarak kabul edilir. Arkadaşlar, sonuç olarak şunları söyleyebiliriz. Hazreti Erkam radıyallahu anh evini sadece İslam'a çağrı için Hazreti Peygamber'e sallallahu aleyhi ve sellem açmakla kalmamış, genç bir sahabi olarak İslam ile ilgili öğrendiklerini de çevresindekilere anlatan bir davetçi olmuştur. Aldığı iyi eğitim, okuma yazma bilmesi, iletişim becerisi gibi özellikleriyle İslam dininin anlatılıp benimsenmesinde de önemli görevler yerine getirmiştir. O, davetçiliği ve fedakarlığı yanında takva ve şecaat sahibi bir gençtir. Allah kendisinden razı olsun. Sevgili öğrenciler, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet kalın.